Arkadaşlarım merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Kameranın arkasında yine ben. Yine bir yapıştırıcı videosuyla değerli zamanlarınızı inşallah faydalı bir işe çevirmeyi umuyoruz. Arkadaşlar 102 marka nano epoksi yapıştırıcı videosu çekeceğiz bugün. Ne zamandır bu ürünler elimde ama hiç fırsatını bulamamıştım. Nasip olursa bugün bir ufak bir video çekmeye çalışacağım. İki tane ürün var elimde. 102 nano epoksi yarış yapıştırıcı. İkisinin birbirinden farkı, birinin 1500 kilo, birinin de 950 kilo olduğunu söylüyorlar. Yani direnme güçleri. Aşağı yukarı biri 1,5 ton, biri 1 ton gibi bir direnme gücünün olduğunu söylüyor üretici firma. 102 nano epoksi yapıştırıcı. 950 kiloluk plastik renk, yani şu 1500 kilo olan da gri, altın sarısı gri. İçerisinde 24 miligram 28 gram ürün varmış. Arkadaşlar bunu nerelerde kullanabiliriz? Daha ben de kullanmadım. Kaplarını hiç açmadım. Ne işe yarar bakacağız. Bugün bu ürünü nerede deneyeceğim? Bir tane porselen tabak. Bunu paramparça yapacağız, kıracağız. Bunu tekrar birleştireceğiz. Yapıştıracağız. Bu yapıştırıcının biriyle. Daha sonra bu yapıştırıcının içine kaynar su, porçöz, çamaşır suyu tarzı kimyasallar koyup ürünün kalitesinin, ürünün yapıştırmasının, sızdırmazlığını hep beraber test edeceğiz. Bak şöyle bir kabımız. Beraber kıracağız. Öncelikle bu yapıştırıcıyı nerelerde kullanırız? İki ürün de aynı ürün. Sadece biri 1,5 tonluk, biri 950 kilogramlık bir ürün. Biz bu hangisini kullanalım? 950 kilogramlığı kullanalım. Öncelikle arkadaşlar hemen firmanın yazmış olduğu nerelerde işimize yarar hemen kısa bir geçelim. 102 nano epoksi yapıştırıcı, çiftli çok güçlü epoksi yapıştırıcı. Nerelerde kullanır? Kullanma talimatı kısaca geçeceğiz. Ahşap, cam, seramik, taş, porselen, mermer, beton, sunta, fiberglass, PVC, akü, bilgisayar menteşesi, su deposu, dalgıç pompası, deniz araçları, polietilen ve polipropilen rete uygun değildir. Metallerde kullanabiliyormuşuz. Alüminyum, nikel, pirinç, çelik, paslanmaz, kurşun, demir, titanyum, deniz araçları, araba, metal parçaları, radyatörlerde küçük delikleri doldurmak için uygundur. Motosiklet, metal parçaları ve daha çok uygulama alanları diyor. 16 saat kürleştikten sonra delinebilir, tekrar işlenilebilir, boyanılabilir diyor.
Hatta arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Biz bunu boya yaptık, kırdıktan sonra bir de bunun üstüne boya atalım. Bakalım boyaya karşı etkisi nasılmış. Yüzeylerin diyor hazırlanmasında diyor çalışacak ortam havalandırılabilir olmalıdır. Uygun eldiven giyin. Yüzeyler boya pastan arındırmalıdır. Buraları siz de okursunuz. Karışımın hazırlanışı ise diyor <coughs> 102 nano epoksi yapıştırıcı, çift komponentli yapıştırıcı ihtiva eder. Temiz bir yüzeye her iki tüpten eşit miktarda sıkın ve iyice karıştırın. Karışımınızın 3-5 dakika tüketebilecek miktarda olmasına dikkat edin. Kullanımdan sonra tıpasını tekrar kapatın. Uygulaması diyor, şırınganın üzerine karışımı çubuğu koparıp uygulamaya kullanabilirsiniz. Deriye göze temas etmesine dikkat ediniz. Vesaire vesaire. Arkadaşlar bütün kullanımı arkadaş yazmış. Şimdi biz de kullanalım. Yalnız üretici firmanın şöyle bir şey söylediler benden arkadaşlar. Dediler ki bu ürünü kullanacağınız zaman bir hafif sıcak suya bir 30 saniye 40 saniye atarsanız bileşenlerin çözülüp daha sıkı hareket edebileceğini, daha iyi olabileceğini söylediler. Arkadaşlar ona uyacağım. Şöyle açıyorum paketini. Kenara ayırıyorum. Ne yapacağız şimdi? Ben bir sıcak su alayım. Arkadaşlar şöyle bir porselen kabın içerisine sıcak su alıyorum. Şunu da içerisine koyuyorum. 30 saniye gibi bir rakam bekliyorum. Daha sonra işleme başlayacağım. Neler yapacağız? Öncelikle şunu şuraya koyduktan sonra porselen tabağımızı kıracağız. Bunu kırdıktan sonra inşallah düzgün kırılır. Gördüğünüz gibi kırdık. Şimdi bunu yapıştırıcılarla birleştireceğiz. Tekrar şu parçalar da kırıldı ama oraları artık dolduracağız. Aynı zamanda firma bana ufak bir zımpara, mesela bu tarz bir de şöyle file gibi bir ürün göndermiş. Mesela daha iyi tutması için de yüzeylere bunu da parçalara bölüp şu şekil daha sıkı yapmamız için, yani buraya koyup çift taraflı tutması için de şöyle bir ürün göndermiş. Ama lakin bu herkes bulamaz vesairese şu tarz bir ürünle size temin edip bunu ürünün daha sağlam olması için siz de bir yerlerini temin edebilirsiniz.
30 saniyemiz doldu arkadaşlar. Bir havlu yardımıyla şu ürünü şöyle kuruluyorum. Zeminimizi temizliyoruz. Daha sonra yapıştırmaya başlayacağız arkadaşlar. Ya Allah ya Bismillah. Ürünü hazırlıyorum arkadaşlarım. Bir tane çöp bulayım kendime. Şu fırçanın şurasıyla da bunu kullan. Arkadaşlar ürünü açıyoruz. Şöyle açtık. Aslında eldiven taksak iyi olurdu ama takmadık. Şırıngayla iki üründen de eşit miktarda. Biraz kırığım bol olduğu için biraz fazla koyuyorum. Peçete yardımıyla şunu da silelim. Donmasın, tekrar kullanalım. Bu tarz yapıştırıcıları da arkadaşlar geri kapağını kapatın. Donmasın ki kullanalım. Yani bunları bir seferlik almıyoruz. Bakın. Şu şekil kırdım. Ama kapak bu şekilde beyler, bayanlar. Doğru mu takıyorum, ters mi takıyorum? Ters takıyorum. Şu şekilde kapak yapıyoruz. Bekliyorum. Şu ürünü şu şekilde karışımı homojen bir şekilde karıştırıyorum. Bu bana az gelebilir. Bir parçasını yaptıktan sonra öteki parçayı da yapalım. Önce şu bölgeyi yapalım. Arkadaşlar bu deneme videosu. Yapışkanın iyi olup olmadığını kontrol etme videosu. Görsellik olmazsa kusura bakmayın. İnşallah öteki videolarımızda da görselliğe önem veririz ve kameranın arkasında tek olduğum için zorlanıyorum.
Bu sefer ben eldiven takmayı unuttum. Ama siz unutmayın. Sonuçta kimyasal. Bir tane bant tarzı bir şey bulursam. Dediğim gibi yapıştırıcım yetmeyecek. Düşme ya. Biraz az kullandığımı düşünüyorum. Biraz bekliyorum arkadaşlar. Hop. Kesinlikle şöyle koyuyorum. Yardım gerektirecek bir iş. Bunu da şöyle yapıyorum.
Yapıştırıcı biraz. Tekrar hazırlıyorum bir şey daha. Arkadaşlar bir hata yapmışım. Normalde bunun çubuğu şurasıymış. Bilmediğim için kusura bakmayın, zorluyorum. Ben de diyorum niye gitmiyor bu? Karıştırma çubuğunu kullanmamışız. Öteki pakette hata oranımızı sıfıra indireceğiz bilmediğimiz için. Tabak da bayağı sağlammış vallahi, düşe düşe. Hop. Kesinlikle eldiven kullanın. Kesinlikle. Arkadaşlar yapıştırma işlemini şu şekilde yapmaya çalışıyorum. Bakın şurada bir delik oluştu. Bu arayı da bu ürünle dolduracağım. Aynı zamanda hem yapıştırma hem de dolgu işlemi yapmış olacağız bu üründe. Bakalım nasıl yapacağız. Bunu biraz daha yapıştırdıktan sonra donmaya bırakacağım. Donmaya bıraktığımda o ürünü oraya da kapatacağım. Dediğim gibi görsellik biraz sıkıntı oldu. Benim de hoşuma gitmedi.
Şuraya için de biraz malzeme hazırlıyorum. Şu deliği de kapatmak için. Ama öncelikle. Arkadaşlar merhaba. Yine kameranın arkasındayım. Dünkü yapmış olduğumuz yaklaşık 12 saatlik bir kurutma süresinden sonra yapıştırdığımız tabağımız bu halde. Yapıştırma gayet başarılı. Şimdi ne yapacağız? Sıvı testini yapacağız. Tabağımıza herhangi bir sıvı sızdırıyor mu? Bunu bu tarz kullanacak yerlerde arkadaşlara da ön bilgi olur. Şöyle peçete serdim kuru. Öncelikle şurada suyum var arkadaşlar. Bakalım. Suyu döktük. Şurayı ben ıslattım arkadaşlarım. Şu ıslanan yeri aldım. Bakın şöyle şurası kuru. Şurada büyük oyuk vardı biliyorsunuz. Şu an tuz testimizi yapıyoruz. Su da sızdırmıyor. Yani sıvı geçirgenliğinden de onayımızı aldı. Suda da sıkıntımız yok. Suyumuzu şuraya boşaltıyoruz. Arkadaşlar bir de sıcak suyla bu yapıştırıcının arası nasıl? Bir de sıcak su, kaynar su dökelim. Bir de kaynar su dökelim. Bir saniye. Arkadaşlar kaynar suyu da döktük. Zaten buharından da görüyorsunuzdur kameraya yansıyorsa. Eğer burayı da geçerse arkadaşlar neymiş bu? Bir de kireç çözücü, porçöz herhalde. Bir de ondan dökeceğim. Orayı da geçerse ne mutlu bize. Arkadaşlar sıcak suyumuzu da sızdırmıyor. Süper. Şimdi bir de porçöz, kireç çözücü döküyorum. Hoppa. O kapağı da çok sert. Porçözümüzü, kireç çözümümüzü döküyoruz. Bakalım ne yapacak.
Şu an içine döktüğümde kireç çözücü. Bakalım. Arkadaşlar bundan da herhangi bir sızdırma vesaire yok. Şöyle bu kireç çözücüyü de şöyle kirli bardağımıza dökelim. Bu da boşa gitmiş olmasın. Arkadaşlar yapıştırıcı gayet başarılı. Hoşuma gitti. Şuralarını siliyorum. Aynı zamanda mesela bu tarz, ben bunda porselen örneği yaptım ama siz metal vesaire yaptığınız zaman zımpara gerektirebilir. Atıyorum tamponunuza yaptınız. Tamponunuzda çıkıntılar falan mı olacak? Şu da zımpara. Zımparayla da şekil verebiliyorsunuz. Yani zımpara da bunun için elverişli. Bilginiz olsun. Neredeydi? 102 nano epoksi yapıştırıcıyı test ettik, denedik. Kesinlikle iş yapan bir yapıştırıcı. Yapanların eline sağlık. Teşekkür ederiz. Bu tarz işlerde bunu gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Kanalımı izleyip videomu beğenirseniz sevinirim. Öteki videolarda görüşmek üzere. Teşekkürler, iyi günler.